İslam dini insana sonuna kadar bir inanç hürriyeti vermiştir. Bunu biz Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinden ve birçok ayetten öğreniyoruz. Allah Bakara iki yüz elli altıda buyuruyor ki La ikrahe fiddin. Dinde zorlama yoktur. Neden? Kad tebeyyene rüştü minel gay. Çünkü rüşt, doğruluk gaydan, eğrilikten ayrılmıştır. Apaçık ortaya çıkmıştır. Yani doğruluk da yanlışlık da eğrilik de ortaya çıkmıştır. Yine Allah Peygamberimize Yunus suresinde buyurur ki Efe ente tukrihun nase hatta yekunu mu'minin. Sen onları mümin oluncaya kadar, yani inanıncaya kadar zorlayacak mısın? Gâşiye suresinde de buyurur ki Fezekkir innema ente müzekkir. Sen öğüt ver, sen ancak öğüt vericisin. Leste aleyhim bimusaytir. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin der. Ve Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerime vardır İnanç hürriyeti veren. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiğinde Mekkeliler sordular, bize ne yapacaksın? Bu Mekkeliler ki Allah Resulüne düşmanlık yapmış, Allah Resulü'nü Mekke'den çıkartmış, Allah Resulüne her türlü hakareti yapmış insanlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları affetti. Dedi ki siz gidin, siz serbest bırakılanlardansınız. Yani tülakasınız. Ve Mekke'nin fethiyle Müslüman olanlara İslam tarihinde tülaka denir. Serbest bırakılanlar, salıverilenler demektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları serbest bırakmıştır. Kendisine yıllarca düşmanlık yapmış, her türlü kötülüğü yapmış, kendisiyle savaşmış insanları. Ve Allah'ın bütün peygamberleri böyle yapmıştır. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Nuh Aleyhisselam'ın karısı kafir, oğlu kafir. Lut Aleyhisselam'ın karısı kafir. İbrahim Aleyhisselam'ın babası kafir, Allah düşmanı. Hiçbir peygamber hiç kimseyi inanmıyor diye öldürmemiştir. Hiçbir zarar vermemiştir. Yani İslam dini, İslam şeriatı insana sonuna kadar bir inanç hürriyeti verir. Din ki kişinin en hür olması gerektiği yerdir.